Kadeş, Mısır ve Hitit ordularının karşılaştığı tarihin en büyük savaşlarından biriydi. Milattan önce 1274 yılında Mısır'ın genişleme arzusu Hititlerin kontrolündeki Amurru ve Amka gibi stratejik ticaret yolları üzerindeki şehirleri ele geçirme isteğiyle çatıştı. Mısır ordusu Firavun II. Ramses'in komutasında güneyden Nil Nehri Vadisi'nden yola çıktı. Orduda savaş arabaları, piyadeler ve okçular gibi çeşitli birlikler bulunuyordu. Firavun ordusunu dört ana tümenle organize etmişti. Amun, Ra, Ptah ve Set. Her tümenin kendine özgü bir amblemi ve komutanı vardı. Mısır ordusu Levant boyunca ilerleyerek Kadeş'e doğru hareket etti. Yolda ganimet topluyor ve yerel halkı kendi saflarına çekmeye çalışıyorlardı. Ancak Firavun'un aceleciliği ve Hititlerin casusluk faaliyetleri Mısır ordusunun gerçek durumunu gizliyordu. Hitit kuvvetleri ise Anadolu'nun derinliklerinden geliyordu. Kral Muvatalli'nin komutasındaki Hitit ordusu Mısır ordusundan sayıca daha fazlaydı. Hitit ordusunda seçkin savaş arabası birlikleri, piyadeler ve müttefik kuvvetler bulunuyordu. Hititler Mısır ordusunun ilerleyişini izliyor, stratejik konumlar ele geçiriyor ve Mısır'ın zayıf noktalarını araştırıyorlardı. Muvatalli, Mısır ordusunu Kadeş'in yakınlarında, Orontes Nehri'nin kıyısında pusuya düşürmeyi planlıyordu. Her iki ordu da Kadeş'e yaklaştıkça gerginlik artıyordu. Mısır casusları Hitit ordusunun gerçek gücü ve konumu hakkında yanlış bilgiler veriyordu. Firavun Ramses, Hititlerin Kadeş'te olduğunu düşünerek ordusunu hızla ilerletmeye devam etti. Ancak Hititler aslında Kadeş'in biraz kuzeyinde gizlenmiş bir şekilde bekliyorlardı. Savaş günü geldiğinde Mısır ordusu Kadeş'in güneyinde konaklamıştı. Firavun Ramses ordusunun dinlendiğini ve yorgun olduğunu fark etmemişti. Hititler ani bir saldırıyla Mısır'ın Amun tümenine saldırdılar. Savaş arabaları Mısır piyadelerini ezerek ilerledi. Mısır askerleri hazırlıksız yakalanmış, panik içinde dağılmışlardı.
Firavun Ramses saldırıyı haber aldığında hızla tepki gösterdi. Kendi tümenini, yani Ra tümenini savaşa sürdü. Ancak Hititler sayıca üstündü ve Mısır ordusunu geri püskürtmeyi başardılar. Savaş gün boyu sürdü. Orontes Nehri'nin suları kanla kızıla boyandı. Savaş arabaları çarpışıyor, kılıçlar birbirine giriyordu. Her iki taraf da büyük kayıplar veriyordu. Firavun Ramses umutsuzca ordusunu yeniden topladı. Kendi cesareti ve kararlılığıyla askerlerine ilham verdi. Mısır ordusu inanılmaz bir direniş göstererek Hititlerin ilerleyişini durdurmayı başardı. Ancak savaşın sonucu belirsizdi. Ne Mısır ne de Hitit ordusu kesin bir zafer kazanabilmişti. Savaşın sonunda her iki taraf da tükenmişti. Kayıplar ağırdı. Firavun Ramses ordusunu Mısır'a geri çekti. Kral Muvatalli de ordusuyla Anadolu'ya döndü. Kadeş Muharebesi kimseye kesin bir zafer getirmemişti. Ancak savaşın ardından Mısır ve Hitit krallıkları arasında bir barış antlaşması yapıldı. Bu antlaşma tarihin ilk yazılı barış antlaşmalarından biri olarak kabul edilir. Kadeş Muharebesi, savaşın yıkıcılığını ve barışın önemini gösteren önemli bir ders olmuştur.